İyi dinleyin. Hasta şöyle mi oluyor? Gastrit oluyor. Sonra ülser oluyor. Sonra da ülser kanserleşiyor. Ya senaryo bu mu? Sakın. Bak, gastrik ya da duodenal ülser kanserleşmez. Bak, duodenal ülserden neden biyopsi? H P için biyopsi alabilirsin falan. Neden alıyorsun? Duodenumun çapını falan biliyorsunuz. Duodenumdaki bir kitle, ülser sizin kitleyi görmenizi ya da atlamanızı engellemez. Görürsün zaten. Endofitik lümene çıkar. Ama gastrik kanserler, malign hücre tümörlerin en önemli özelliği nedir? Lokal invazyon. Malignitenin kendisi ülser yapıyor. O yüzden de sen ülserden biyopsi almadan çıkarsan, mideyi düşünürsen, matara gibi zaten büyük, hastada ülser zeminindeki maligniteyi kesinlikle gözden kaçırırsın. O yüzden sakın unutmayın, ülserin kendisi kanser yapıyor muymuş? Ben size onkolojide ne anlattım? Gastrik kanserlerin risk faktörlerini anlattım. Orada hiç gastrik ülser yazıyor muydu? Ne yazıyordu? Tip A gastrit, otoimmün olduğu için. Sakın ülser kanser yapar tuzağına düşmeyin. Kanserin kendisi ülser yapıyor. Ha, duodenumda da dediğim gibi bunu göz ardı etmeniz çok mümkün değil. Çoğu kez endoskopi yeter. Ve e, gastrik e, ülserlerde tedavi bir miktar daha ne yapacaksınız? Uzatma yoluna gideceksiniz. İşte tedavide antisekretuar proton pompa inhibitörü, H iki antagonistler. İkisini beraber almanın hiçbir faydası yok. Aksine e, birbirlerinin etkisini antagonize ediyorlar. P P I'ler aç karnına sabah alınır genelde biliyorsunuz ya da akşam. H iki antagonistleri gece almak lazım. Famotidin, ranitidin gibi. Onun dışında antiasit tabi semptomatik aljinik asit verilebilir. E, mukoza koruyucu sükralfat, bizmut bileşikleri, bir de nonsteroidlerin mukoza etkisini önleyen prostaglandin E bir ve E iki analoğu var. Misoprostol. Buraya bir yıldız koyayım. Misoprostol nonsteroidlerin etkisini en iyi ne yapan? Yan etkisini kompanse eden ilaç. Ama bak amasını unutmayın. Misoprostol vermeyeceğiz. Daha doğrusu veremeyeceğiz. Misoprostolün en önemli kullanım alanı ne? Abort yapıyor. Dolayısıyla kötü kullanımdan dolayı biz nonsteroidlerin etkisi için de P P I veriyoruz. Ama farmacı bunu soruyor. Diyor ki nonsteroidlerin diyor işte mide yan etkisini engelleyen en önemli ilaç nedir? Misoprostol'dür. Doğru. Prostaglandin E analoğudur. E bir E iki ama dediğim gibi biz proton pompa veriyoruz.